Merhaba arkadaşlar, ben Hiranur. Bugün abimin kanalı Emir Göl. Arkadaşlar abime kışkırtma yapacağım. Babam ona iki tane aldı. Dün de bana almıştı. Şimdi ben onun bir tane çikolatasını yiyeceğim. Bakalım nasıl yapacak.
Lan. Arkadaşlar benim kanalım ne araya aldı? Lan gel buraya. Lan şimdi kaçma.
Ne oldu?
Kaçtı. Bu arada onun ne diye kanala giriş yaptı? Geç şuraya. Geç. Geç hadi. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm ya.
Arkadaşlar görüşürüz.
Çikolatam bitirdi. Biri de yok.
Onu söyledim.
Lan onu da mı yedin? Bir de kışkırtma diyor. Gel buraya gel gel. Tamam gir gir. Gir. Yastığı koy. Buradan. Bunu gebertmek lazım. Arkadaşlar bu videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Diğer videoyu da 2 tane 3 tane videomuzu da izleyin arkadaşlar. Çikolatamı halen daha yiyor. Hayvan arkadaşlar. Bitirdi çikolatam. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Belki videoya da yorum yazın.